Herkese merhaba. İncil Araştırma Merkezi'nin yeni videosuyla sizlerle birlikteyim. Bir süredir sizlerle video paylaşamadım. Ee, bu sebeple özellikle sizlerden özür diliyorum. Aslında yoğun bir dönemdeydik. Ee, birçok iş yoğunluğunun yanında aynı zamanda hastalıklar da bizi zorluyor. Hatta bugün de biraz sesim kötü. Ee, bu yüzden de sizden şimdiden özür diliyorum. Biz de Covid'den etkilenen ailelerden biri olduk yakın zamanda. Ama Rabbe hamdolsun şu anda her şey iyi. Bugün sizlerle Cadılar Bayramı üzerine konuşmak istiyorum. Cadılar Bayramı birçok ülkede milyonlarca insan tarafından kostümler giyerek ve şeker almak için kapı kapı dolaşarak çocuklar için eğlenceli bir zaman olarak kutlanan bir bayram gibi gözüküyor. Aynı zamanda cadıların, hortlakların, cinlerin, hayaletlerin zamanı olarak da bilinir bu zaman. Bazı Hristiyanlar Cadılar Bayramı'nı bir yandan zararsız bir eğlence olarak görürken bazıları ise bu konuda gayet sert tepkiler vererek korkunç, şeytani bir gece olduğunu düşünür. Ama günümüzde şunu özellikle görüyoruz ki Cadılar Bayramı artık tamamen seküler bir kutlama haline geldi. Yani herhangi bir inanç ve düşünceyle birleştirmek yerine daha çok her türlü inançtan, farklı farklı inançlardan insanların da Cadılar Bayramı'nı kutladığını görüyoruz. Peki biraz bakalım Cadılar Bayramı aslında nedir? Çünkü Cadılar Bayramı ile ilgili günümüzde en önemli yanlış bilinenlerden birisi ise bunun bir Hristiyan bayramı olduğudur. Neden? Çünkü genellikle batılı ülkelerin, Hristiyan diye tabir edilen ülkelerin Cadılar Bayramı'nı kutlaması sebebiyle bu bayram Hristiyanlıkla iç içe geçmiş gibi gözükmekte ve hatta Hristiyanlık hakkında çok bilgisi olmayan birçok kişi Cadılar Bayramı'nı direkt Hristiyanlık bayramı olarak da tanımlamaktadır. Günümüzde eğlence sektörü aslında Cadılar Bayramı'nı çok net bir şekilde kullanmakta. Bu iş aslında inançla ilgili herhangi bir bağlantısı olmasa da seküler çevrelerce eğlence amaçlı ve ticaret amaçlı kullanılmakta. Peki bizim Cadılar Bayramı'yla ilgili bildiğimiz neler var? Bunu biraz sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu durumda Cadılar Bayramı'nın kökenine biraz bakalım. Britanya ve e, pagan Keltlerinin kutladığı bir bayramdan değişerek Cadılar Bayramı haline gelmiş. Peki Keltler de bu bayramda ne yapıyorlardı? Bir pagan inancıydı bu ve Kasım ayının bitişi aynı zamanda kışın başlangıcı olarak kabul ediliyordu Keltlerde ve bu dönemde evlilikler gerçekleşiyordu ve ölülerin kutsandığı ilahi bir dönemdi.
Bugün de ölülerin ruhlarının geçmişteki yaşadıkları evleri ziyaret ettiklerine inanılıyordu. O yüzden de tepelerin üstüne evlerde ocaklarla, büyük ateş yakılabilen ocaklarla e, ateşler yakıp bunları tutuşturarak bir şekilde ruhları kendilerinden uzak tutmaya çalışıyorlardı. Neden? Çünkü aynı zamanda kötü ruhların da ortalıkta dolaştığına inanıyorlardı ve suç işlemiş, suç işleyerek ölmüş olan insanların kötü ruhları ortalığa çıkıp insanları rahatsız edebilirlerdi. Ve bu sebeple de bu inanç doğrultusunda insanlar kötü ruhlar tarafından tanınmamak için maskeler ve kostümler giyiyorlardı. Bu gelenek aslında Keltlerin gerçekleştirdiği bu festival zamanla cadılar, periler, cinler, iblislerle özdeşleşti. Çünkü neden? Onlar aslında bu bayram sırasında ölülerden, ölülerin ruhlarından daha doğrusu kendilerini kurtarmak için e, giyindikleri tarzdan dolayı tamamen bu forma evrildi. Peki bu korkunç gözüken festival, ölülerin ruhlarıyla ilgili olan, Keltlere kadar giden bir pagan inancı olan bu festival neden Hristiyanlıkla özdeşleşti? Biraz buna bakalım istiyorum çünkü gerçekten de kültürel anlamda bir bağlantı var gibi gözüküyor. Aslında yedinci yüzyılda Papa Boniface'in on üç Mayıs'ta kutlanan Azizler Günü'nü muhtemelen bu festivalin yerini alması için planlayarak bir Kasım'a taşıdığı düşünülüyor. Aslında bunun gibi birçok görüş var ama bunlar yüzde yüz doğru değil, fakat kültürel olarak o ülkelere baktığımızda, kutlanan günlerin tarihine baktığımızda bunun bu şekilde olabileceği ortaya çıkıyor. Batılı dillerdeki Halloween adı aslında buradan geliyor. Çünkü Orta Çağ'ın sonlarında seküler kutlamalar Hristiyanların bu bayramıyla karışıyor ve Avrupa'daki reform döneminde özellikle Protestanlar arasında da bu bayrama ciddi şekilde karşı çıkılıyor. Katolik Kilisesi bu bayramı azizleri anma günü olarak bunu kutlarken tabii ki bu bayramın yerini alması için de kendi bayramlarının tarihini bu pagan bayramının e, tarihine bir şekilde endeksliyor. Bunu birleştiriyor. Bunu birleştirdikten sonra da tabii ki Hristiyan bayramıyla pagan bayramının bazı özellikleri de birbirine girmeye başlıyor. Peki biz Hristiyanlar olarak bu bayrama nasıl yaklaşmalıyız? Aslında en önemli konulardan birisi bu. Hristiyanlar olarak Cadılar Bayramı'na katılıp katılmamamız konusu aslında her zaman çok ciddi bir tartışma konusudur. Şakalar yapmak doğru mu? Çocuklarımıza bu kıyafetleri giydirip kapı kapı dolaştırmak doğru mu? Bunlardan hangi birini yaparsak acaba gerçekten kötü bir bayram kutlamış oluruz ya da bir günah işlemiş olur muyuz? Bununla ilgili kutsal kitapta çok önemli bir ayet var aslında. Bu ayete bir bakalım. Ondan sonra da bunun üzerine biraz daha konuşalım istiyorum. Yasanın tekrarı on sekizinci bölüm on ve on ikinci ayete kadar okuyacağım. Aranızda oğlunu ya da kızını ateşte kurban eden falcı, büyücü, muskacı, Medyum, ruh çağıran ya da ölülerin ruhlarına danışan kimse olmasın. Çünkü Rab bunları yapanlardan tiksinir. Tanrınız Rab bu iğrenç töreleri yüzünden bu ulusları önünüzden kovacaktır. Amin. Kutsal kitapta bu konuyla ilgili çok net bir uyarı görüyoruz. Nedir bu? Kesinlikle biz Hristiyanlar olarak başka inanca, bir başka kültüre ait bu kötü temelli olan bayramı tabii ki kutlamamız gerekiyor. Bunu kutlarsak ne olur? Tabii ki bu kültürler zamanla Hristiyanlığın içine geçerek Hristiyanlığın temeli olan düşüncelerden de uzaklaşmış oluruz. Bu konuda Hristiyanlar bunu nasıl fırsata çevirebilir? Biz Hristiyanlar olarak çocuklarımızla bugünü eğlenceli bir şekilde kutlayabiliriz. Çocuklarımızın kapı kapı dolaşıp insanlardan şeker istemesi, onlar için dua etmesi veyahut da onlarla eğlenceli şakalar yapması haline dönüştürebiliriz. Eğer ki olumsuz bu pagan öğretilerin içinde olan şeytani bir düşünceyle bakarak gerçekten şeytanın açacağı kapılara fırsat verirsek hepimiz için kötü bir sonuç ortaya çıkacaktır. Ama şunu da söylemek istiyorum ki sadece bu tür bayramlar ya da kutlamalar değil, şeytan her gün gece gündüz insanları ayartmak için, sizleri kandırmak için ve hepimizin hayatında aslında bize saldırmak için hazır beklemektedir. Herhangi bir bayrama, özel ve güne ihtiyacımız yok. Bu yüzden dua ediyorum ki aslında bizim her gün gözümüz Rab'be baksın ve Rabbin yolunda yürürken, Rab'le birlikte yürürken sadece ondan gelen ilhamla, öğretişle ve kutsal ruhun yönetiminde yaşayabilelim. Rab hepinizi bereketlesin. Bununla ilgili sorularınız varsa yorumlar aracılığıyla bize ulaşmayı unutmayın. Ayrıca Instagram üzerinden de bize mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Esen kalın.